Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı Deha dizisinde geride bıraktık. Dizimiz biliyorsunuz yayınlandı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitledi. Sizler Deha dizisinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bakalım önümüzdeki bölümde D H'da bizleri neler bekliyor olacak. Özellikle de arkadaşlar Devran ve e, Esme cephesinde neler yaşanacak? Devran ve Esme barışacaklar mı? Ben açıkçası arkadaşlar Devran ve Esme'nin biraz daha bu sorunların uzayacağını düşünüyorum. Hatta biliyorsunuz İmre'nin Esme, Devran tarafından kurtarılması ve İmre ve Devran'ın daha da yakınlaşacağını düşünüyorum. Ve Esme karakteri tabii ki de Cesur tarafından eğer kurtarılırsa arkadaşlar ben Cesur'a karşı daha ılımlı davranacağını ve hatta arkadaşlar Cesur'un güvenini kazanacağını düşünüyorum. Yani Cesur Esme'nin güvenini kazanacak ve dediğim gibi bundan sonra aralarındaki yakınlık Devran'ı adeta çıldırtacaktır ve bu durum biraz daha uzayacak gibi görünüyor. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.